Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'da nasıl net bir şekilde görüntü ayarlarını yapabiliriz onu göstereceğim. Onun öncesinde hemen şöyle bir hatırlatma yapayım. Hala kanalımız büyümedi. Kanalımızın büyümesini istiyorsanız lütfen sosyal platformlarda paylaşıp kanalımızın büyümesine destek olun. Gelelim. Şu anda videonun başından gördüğünüz gibi Bandicam şey yapma. Neydi ya, unuttum ben de. O kadar video çektim ki. Format ayarları, yani video ayarları, nasıl güzel bir video çekebilirsiniz. Sese girmeyeceğim. Sesi pek ben bilmediğim için girdiğim gibi hiç ellemedim. İyi bir 720p yüksekliğinde bir video istiyorsanız beni dinleyin. Burada şu anda sizi ana sayfadan getirecek. Buradan arkadaşlar ekran kaydı var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ise videoya tıklıyorsunuz. Videoya da tıkladıktan sonra ise ayarlar diyorsunuz. Ve evet, AVI'yi tıklamıyorsunuz. MP4 zaten tıklıyor. Tam boyut diyorsunuz. Buradan FPS'i 480 yapıyorsunuz. Sonra burayı hiç ellemiyorsunuz. Buradan da kaliteyi 100 yapıyorsunuz. Buraları da ellemiyorsunuz ve tamama tıklıyorsunuz. Böylece zaten 480 full size, yani full en yüksek alabileceğim FPS'nin sınırıdır. Normalde zaten Bandicam 720p şeyinde yapıyor ama sizin bilgisayarınız falan çok iyiyse bunu 1080p'de olabiliyor diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyordur inşallah. Gördüğünüz gibi burada da bir sürü var. YouTube veya Twitter için. Buradan hazır ayarlar var. 1080p falan. Bunlardan da yapabilirsiniz. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.